2016'da bu olay meydana geldiğinde henüz 2 yaşında olan Kelly Cook, anaokulunda normalde olduğu gibi bir gün geçirecekti. Ya da böyle olması gerekiyordu. Ta ki babası Michael, Kelly'nin annesi ve anaokulunda Kelly ile birlikte olan eşi Natalia'dan telaşlı bir telefon alana kadar. Kadının sesindeki korku ve hisleri barizdi. Tabii ki Michael bir şeylerin yolunda gitmediğini hemen anladı ve Natalie'ye neyin yanlış olduğunu sordu. Ve aramanın diğer tarafından aldığı cevap, nerede oturduğunuzdan ya da kim olduğunuzdan bağımsız olarak aklını kurcalayan bir cevaptı. Çevrenizdeki telefon hakkında temel bilgilere sahip olmak hiçbir zaman kötü bir fikir değildir. Etrafınızdaki telefon hakkında bilgi sahibi olmak, bulunduğunuz yerdeki organizmalar hakkında fikir sahibi olmak anlamına gelir. Ve günlük veya mevsimsel olarak ya karşılaşabilir ya da karşılaşmayabilirsiniz. Bu tür şeyleri anlamak vahşi doğada hayatta kalmak için gelişen atalarımız için büyük önem taşıyordu. Ve o zamandan beri çok yol kat etmiş olsak da şu anki yaşamımızda ve çok farklı zamanlarda bu hiçbir şekilde bu bilişsel becerilerin geliştirilmesi üzerinde çalışmayı bırakmamız gerektiği anlamına gelmez. Bilişsel becerilerin eksikliği küçük bir kızın hayatını nasıl etkiledi? Teksaslı aile zor yoldan bu dersi aldı. Kızları ölümcül olabilecek bir şey yaşadıktan sonra. Bu yüzden bilişsel beceriler önemlidir. Bunlar birinin ilgi duyup duymadığı konular olmamalıdır. Çünkü yaşadığınız yere bağlı olarak bir şeyden kaçınmak ya da kendinizi korumak isteyebilirsiniz. Hayatta kalmanızın tek nedeni olabilir. Çünkü bazen bu gezegende kendi türümüzün yanı sıra başka hayvan türlerinin de bulunduğunu unutuyoruz. Ve bunlardan bazıları çok dost canlısı değil. Ebeveynler, özellikle kırsal kesimde yaşayanlar, çocuklarının nerede olduğunu ve ne yaptıklarını bilmeyi en önemli öncelik olarak kabul etmeliler. Dışarıda oyun oynamaktan zevk alan Kelly, Kuzey Amerika'nın doğusunda yaygın olarak bulunan, bakır kafa olarak bilinen zehirli bir yılan tarafından ısırıldı. Bu yılan son derece zehirlidir ve hatta küçük kızın elini çok kötü etkiledi. Küçük kızın eli hızla şişmeye ve aynı zamanda kararmaya başladı ve kızın buna tepkisi yaşadığı bu çile olabilir. Parmakları siyaha döndü ve tüm eli şişmeye başladı. Michael, BBC haberlerinde bunu söyledi. Kız elinin bir balona dönüştüğünü görünce ağladı ve acıyla çığlık attı. Dakikalar önce eli tamamen normaldi ve şimdi acıdan ağlamadan ona bakamıyordu bile. Hastaneye zamanında vardığında çocuk mümkün olan en kısa sürede Cook'un çocuk hastanesine götürüldü. Kızın ihtiyacı olan tedaviyi aldığı hastane Fort Worth'ta bulunuyor. Kızın ailesi son derece travmatize olmuş ve tüm kalbiyle onun sağlık durumundan korkmuşlardı. Doktorlar kızın elinin durumuna şok oldular çünkü el rengini kaybetmiş ve yılanın ısırığı nedeniyle şişmişti.
Küçük kız yeterli tedaviyi aldıktan sonra kısa sürede sağlığına kavuştu ve hastanede pediatrik yılan ısırıklarının her yıl ortalama 17 ila 25 arasında olduğunu gösterdi. Şimdi ebeveynler çocuklarının farklı oyun alanlarında oynamasına izin vermeden önce mekanı kontrol etmeleri için farkındalık yaratmaya çalışıyor. Yaşamı tehdit eden bu olaylar yaşadığınız bölgeye bağlı olarak her yerde meydana gelebileceğinden bir kez çevreyi kontrol etmeden çocukları oynamaya asla bırakmayın. Bir anlık dikkatsizlik çocuğunuzun tüm hayatını mahvedebilir.